yediden yetmişe ekmeğini topraktan kazanan tüm çiftçi kardeşlerime kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Bütün sahalarımızı daha önceki videolarda dolaştığımızı söylemiştik. Bugün kabaklarda önemli bir hastalık olan viral bir hastalığı görüyorsunuz. Hastalıkları üç kategoride değerlendirdiğimizi daha önceki videolarımızda anlatmıştım. Bakteriyel hastalıklar, fungal hastalıklar ve viral hastalıklar olduğunu söylemiştik. Viral hastalıkların en önemli özelliği yapraklarda burkulmanın olması, lekelerin olması, yapraklarda kuruma şeklinde belirtilerin olması, kıvırcıklaşması, bitkinin bodurlaşması, kalitesiz meyve oluşması şeklinde kendini gösterir. Viral hastalıkların kimyasal mücadelesi yoktur. Peki ne yapmamız lazım? What is the solution? Çözümü nedir bu işin? Bitkiyi kuvvetli yetiştirmeniz lazım. Suyu ve gübreyi doğru vermeniz lazım. Haşerelerle yayıcı böceklere karşı kimyasal mücadelenin yapılması gerekiyor. Bu şekilde önlem almanız mümkün. Elbette ki sertifikalı tohum, sertifikalı fide veya sertifikalı fidan tercih etmeniz gerekiyor. Komagene Tarım iki bin yirmi ikide sizi bilgilendirmeye devam ediyoruz.